Sen de çıkmıyor diye zoruna mı gidiyor? Zoruna mı gidiyor?
Niye inanıyorsun da Göksel her duyduğuna? Tavuşanlar şişesin o senin buyuğuna, o senin buyuğuna. Oy.
Saçları uzun uzun da yana doğru tarıyor. Bu bizim Selçuk Balcı belasını arıyor. Belasını arıyor.
Dediğin türkülere de yüreği dağlamışım. Yana doğru taramam, arkadan bağlamışım, arkadan bağlamışım oy oy.
Selçuk yirmi senedir de beraber çalıyoruz. Ne zaman bir halt yesen arkanı topluyoruz. Arkanı topluyoruz.
Tikenin üstü cuktur, aha böyle eğilmiş. Cisi hoş idi, afişte sen olsaydın, Anzer şimdi boş idi. Anzer şimdi boş idi oy oy.
Sahne kaygan zemindir de kanma Selçuk'um kanma. Anzer'de çıktın diye kendini bir şey sanma. Kendini bir şey sanma.
Atma türkülerimden anlar bu Göksel anlar. Nasıl bir şey sanmayın, bak bal gibi insanlar, bal gibi insanlar. Oy.
Pala Göksel burada da rüzgar gibi esecek. İki tane türküyle bak fişini çekecek. Bak fişini çek.
Alkışlar Göksel.